Evet, bugün tüp mide ameliyatının korkulu rüyası kaçaktan bahsetmek istiyorum. Kaçak bizim en çok korktuğumuz komplikasyonlardan bir tanesi. Ne demek? Sızıntı demek aslında. Biliyorsunuz tüp mide ameliyatında mideyi dikey olarak küçültüyoruz. Yeni bir dikiş hattımız oluşuyor. O dikiş hattının tam olarak iyileşmesi bir 10-12 günü buluyor. Eğer o 10-12 gün boyunca iyileşme ile ilgili bir sıkıntı yaşanırsa o dikişlerimiz tam kaynamayabiliyor. Bu durumda ufak açıklıklar kalabiliyor ve oradan sızıntılar gelişebiliyor. Buna kaçak diyoruz. Tüp mide ameliyatında ortalama olarak %1, %2 civarında risk söz konusu. Başımıza gelirse belirtisi ateş. O nedenden dolayı bu ameliyatlardan sonra ilk 2-3 hafta 38,5'lara varan ateş bizim için anlamlı oluyor. İlk 2-3 haftayı geçirdikten sonra böyle bir sıkıntımız yoksa, ateşimiz yoksa bunun için dertlenmemize, endişe etmemize gerek olmamakta. Kaçak komplikasyonu da kısaca böyle açıklanabilir.